Merhaba, ben Doktor Gökhan Kırtunç. Bu videomda sizlere gerçek iyileşmeden, yani yaşadığınız sağlık sorunundan bir daha karşılaşmamak üzere kesin olarak kurtulmaktan bahsedeceğim. Bu konuda günümüz modern tıbbının kronik hastalıkların tedavisinde uyguladığı yöntemlerin gerçekten başarılı olup olmadığı son yıllarda giderek daha fazla hekim tarafından tartışılmaktadır. Meslek hayatına başlayalı yaklaşık 34 yıl geçti. Aradan geçen bu 34 yılda modern tıbbın tam olarak iyileştiremediği hastalıklar karşısındaki çaresizliğini devamlı sorguladım durdum. Tabii ki çağdaş tıp teknolojinin de yardımıyla birçok hastalığı çok daha kolay teşhis edebiliyor, mucize gibi görünen müdahalelerde bulunuyor. Benim üzerinde durmak istediğim iyileşmeyen ya da iyileşmek istemeyen hastalıklar. İyileşme dediğimiz zaman bir hastalığı bir takım önlemlerle, yani ilaç ya da benzeri tedavi yöntemleriyle bir yerlerde tutmayı ya da etkisini azaltmayı değil, bu hastalıktan tamamen kurtulmayı kastediyorum. Şimdi ne demek istediğimi size birkaç örnekle açıklamak istiyorum. Bunu yapmak için günümüzde pek çok insanın hayatını ciddi anlamda etkileyen bazı kronik hastalık isimleri sayacağım. Bunların başında diyabet, hipertansiyon, bazı kalp hastalıkları, huzursuz bağırsak sendromu, Crohn gibi iltihabi bağırsak hastalıkları, sedef, egzema, vitiligo gibi cilt hastalıkları, migren, romatizmal hastalıklar, alerjik astım, depresyon ve kaygı bozuklukları, kanserlerin birçoğu ve romatoid artrit ve Hashimoto tiroiditi gibi bazı otoimmün hastalıklar. Bunlar sadece bu hastalıkların sadece birkaçı. Hepsini saymaya kalksak herhalde bu videonun birkaç saat sürmesi gerekirdi. Peki bu adını saydığımız hastalıkların ortak özellikleri ne? Hepsinin belli bir tedavisi var ama asla iyileşmezler. Yani ilaç kullanmazsanız şikayetleriniz artar, hastalık ilerler ve başka hastalıkları doğururlar. Kolay kolay o kişi ölmeden ya da o kişiyi öldürmeden o bedeni terk etmezler. Bu 34 sene önce böyleydi, şimdi de böyle. Tansiyon hastası o zaman da devamlı ilaç kullanmak zorundaydı, bugün de. Diyabet hastaları o zaman da diyet yapmak zorundaydı. Bugün de ya ilaç kullanmak zorunda ya da devamlı insülin yapmak zorunda. Aynı şekilde koliti olan hastalar da devamlı ilaç kullanmak zorundaydı. Bugün de aynı şekilde ilaç kullanmak zorunda. Değişen tek şey ilaçların etkisi, adı ve fiyatı.
Daha saf, daha etkili ilaçlar bulunuyor ama hepsini ömür boyu kullanmak zorundasınız. İlaç bırakılırsa hastalık kısa sürede kişiyi iş göremez duruma düşürüyor. Kalp hastaları için en kayda değer ilerleme şüphesiz bypass ameliyatları. Gerçekten bu ameliyatlar sayesinde birçok insan hayatını kaybetmiyor ve uzun seneler yaşama şansı elde ediyor. Ancak burada en önemli şey, 34 yıl önce de insanların koroner damarları tıkanıyordu. Bugün de tıkanmaya devam ediyor. Kanser hastalığı o zaman da birçok insan için korkulu bir rüyayken günümüzde de korkulu rüya olmaya devam ediyor. Birçok insan o zaman da depresyon için ilaç kullanıyordu. Bugün de kullanmaya devam ediyor. Astım hastalığı o zaman da bir türlü iyileşmiyordu. Günümüzde de iyileşmemeye <laughs> devam ediyor. Görüldüğü gibi hala hastalar bol bol ilaç kullanmaya devam ediyor. Bir de son yıllarda buna başka şeyler eklendi. İşte vitaminler, antioksidanlar, bazı destek ürünleri, omega 3'ler, koenzim Q10'ler, insanlar kullandıkları ilaçların yanında bir de bu tür destek ürünleri kullanmaya başladılar. Yani sektör biraz şekil değiştirmekle beraber gene insanlara bu tür ilaç olmasa da ilaç gibi davranan ürünler satmaya devam ediyor. Burada insanların yaşadığı en önemli bir sorun da devamlı bir ilaç kullanmaya başladığınızda bir süre sonra bu ilacın yan etkileri ortaya çıkıyor. Çünkü hiçbir ilaç masum değil. Çünkü her bir ilaç bir kimyasal madde. Yaşadığınız bu yan etkiler nedeniyle tekrar hekime başvuruyorsunuz. Hekiminiz de tabii haklı olarak yaşadığınız bu sağlık sorunları için bir ilaç veriyor. En basitten mideniz ağrıyor. Mide koruyucular veriyor. Sonra mide koruyucuları kullanmaya başladıktan sonra başka sorunlar ekleniyor. O eklenen sorunlar için de size bir ilaç veriliyor. Sonra avucunuzda bir ton ilaç. Ya benim esas şikayetim neydi? Şimdi ne yaşıyorum diye kafanızda bir ton soru işareti doğuyor. Tamam, tıbbın hakkını yemeyelim. Bütün dünyadaki teknolojik ilerlemeyle birlikte tıp alanında da çok yararlı gelişmeler oldu. Ancak şu yukarıda saydığım hastalıkların bunca gelişmeye rağmen hala nedeninin belirlenememiş olması gerçekten önemli bir soru işareti. İşte günümüz tıbbının kronik hastalıklar karşısındaki durumu kısaca bu. Zaten iyileşselerdi kronik hastalık diye bir kavram olmazdı. Tıp insanın ömrünü uzatıyor, bu kesin. Eskiden öldürücü olan birçok hastalığı en azından öldüremez hale getiriyor.
Ben insan ömrünün uzamasında ya da yaşam kalitesinin yükselmesinde tıbbın etkisini tartışmak istemiyorum. Benim tartıştığım hastalıkların neden iyileşmediği. Yani öyle bir tedavi bulacaksınız ki bu tedaviyi belli bir süre uyguladıktan sonra o hastalık ortadan kalkacak ve başka bir tedavi gerekmeyecek. Var mı böyle iyileşen kronik bir hastalık? Peki neden tıp dünyası bu kadar olanak içinde bu hastalıkların kökünü kazıyacak gerçekten bir şeyler üretemiyor? Acaba tıp çareyi hastalıkların oluş mekanizmasına yaklaşımında bir şeyleri göz ardı ettiği ya da gerçekten göremediği için mi bulmuyor? Bugün tıbbın şu etken ya da etkenler şu hastalığın sebebidir dediği birçok durum o hastalığın gerçek nedeni mi acaba? Gerçek nedenleri ise o nedenlere yönelik uygulanan tedaviler neden sonuç vermiyor? O nedenler, yani vücutta o hastalığa yol açan fizyolojik, kimyasal ve fiziksel bozukluklar sadece o hastalığı oluşturmaya giden yolda birer aracı olabilir mi? Toplumun çok geniş kesimlerini etkileyen romatizmal hastalıkların gerçek nedeni hala bilinmiyor. Şiddetli ağrı, eklemlerde şişlik, kızarıklık ve şekil bozukluğu ile kendini gösteren romatoid artritin vücudun kendi eklemlerine karşı bir otoimmün reaksiyon olduğu söyleniyor. Tedavide yapılan tek şey bu otoimmün reaksiyonu baskılayan kortizon benzeri ilaçlar vermek. Ama otoimmün reaksiyonun neden ortaya çıktığı ile ilgili net bir cevap hala verilemiyor. Bu hastalıkların ortaya çıkmasında en fazla suçlanan genetik sebepler. Ancak genetiğin bu hastalıklarda nasıl bir rol oynadığı hala belirlenebilmiş değil. Tabii sebep genetik olunca günümüz tıbbının da yapabileceği pek bir şey kalmıyor. Bu hastalık sana genetik olarak geçtiği için yapılacak tedavi sadece semptomatik olarak uygulanıyor deniliyor. Genetik sebepler dışında bu kronik hastalıkların ortaya çıkma nedenleri arasında birçok sebep söylense de kanımca 3 tane ana sebep gözden kaçırılıyor. Bunlardan birincisi kötü beslenme alışkanlıkları, ikincisi yaşam kalitesinin düşüklüğü, üçüncüsü çözülmemiş duygusal sorunlar. Yapılan bilimsel araştırmalar insanların yaşadığı duyguların immün sistemlerini zayıflattığını, kanser hastalarının hastalığın ilerleme sürecini hızlandırdığını, damarlardaki yağ birikme sıklığını arttırarak ateroskleroza ve kalp hastalıkları görülme oranını arttırdığını, dolayısıyla kalp krizlerine neden olduğunu, diyabet hastalığının başlamasına neden olduğunu, ayrıca mide bağırsak sisteminde yaraların açılmasına neden olduğunu göstermiştir. Hipokrat zamanında beri bilinen bir gerçek vardır. İnsan bedeninin normal işleyişi iyileşme yönündedir.
Bedenin kendini iyileştirme gücü olmasaydı bugün tıp en basit ameliyatları bile yapamazdı. Ameliyatlarda cerrahın yaptığı tek şey kesilen yerleri karşı karşıya getirmektir. Gerisini beden halleder, kendini tamir eder. Basit bir yara iyileşmesi için olay böyle olursa neden diğer iyileşme mekanizmaları için tersi olsun ki? Eğer bir şekilde normal işleyişin önünde bir engel varsa beden işleyişi bozulur. İnsan bedenini bir makine gibi gören, tedavi ederken de sanki bozuk bir makineyi tamir eder gibi yapmak ne kadar yanlış. Oysa ki insan endişeleri, kaygıları, üzüntüleri, korkuları olan ruhsal bir varlıktır. Bunu göz ardı eden yaklaşımların başarılı olma şansı hemen hemen hiç yoktur. İnsan, ruh, beden ve zihinden oluşan bir bütündür. Günümüz tıbbı sadece beden kısmı ile ilgileniyor. Sağlık sorunlarının altında ruhsal sebeplerin olabileceğini asla hesaba katmıyor. Bunu hesaba katan tek branş psikiyatridir. Ancak onlar da fiziksel ve ruhsal hastalıkların kimyasal sebepleri olabileceğine odaklandığı için çözümü de yine kimyasal bozukluğu giderecek ilaçlarda aramaktadır. Göremedikleri ya da bilinçli olarak görmek istemedikleri o kimyayı bozan başka bir nedenin olduğudur. Yaklaşık 2500 yıl önce Hipokrat astım hastalarına öfke ve kızgınlıktan uzak durmalarını, hastalıklarının yaşadıkları olumsuz duygularla bağlantısı olduğunu söylemiştir. Duyguların kaynağının olduğu yeri bulan ve tedavinin yapılması gereken adresi gösteren diğer bir kişi de Freud'tur. Ona göre sorun bilinç altında bastırılmış acı duygularda yatıyordu. Semptom bu duygusal gerginliğin yansımasından başka bir şey değildi. İnsan bedenini etkileyen diğer bir durum da strestir. İlkel çağlardaki atalarımız da bir tehlike ile karşılaştıklarında devreye giren bu sistem kısaca savaş ya da kaç şeklinde kendini gösteren bir reflekstir. Bu durumda önce beyinde hipotalamus ve hipofizden bazı hormonlar salgılanır. Daha sonra böbrek üstü bezlerinden kortizon ve adrenalin hormonları salgılanır. Bunlar bedenimizi aktif hale getiren, nabzımızı, tansiyonumuzu yükselten, sık nefes alıp vermemizi gibi bedenimizde birçok değişikliği yapan hormonlardır. Bu sistem sadece kısa süreli streslere göre tasarlanmış bir sistemdir. İlkel çağlarda atalarımızın maruz kaldığı stresler kısa süreliydi. Vahşi bir hayvanla karşılaşınca ortaya çıkar, daha sonra tehlike ortadan kalkınca normale dönerdi.
Oysa günümüzdeki stres sebepleri çok farklıdır ve devamlıdır. Böylece sürekli olarak stres hormonlarının salgılanmasına neden olur. Sonuçta bununla alakalı yüksek tansiyon, mide ülseri, kalp hastalıkları gibi hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Günümüz tıbbı bu tür rahatsızlıklarda yine sebepten çok sonuca yönelik tedaviler vermekte ve bu sorunları yaşayan insanlar hayatları boyunca ilaç kullanmak zorunda kalmaktadır. Bu ilaçlar sorunu çözmediği gibi devamlı kullanıldığında başka sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Burada söylenen tek şey, sen bu ilaçları hayatın boyunca kullanacaksın. Ha, bir de stresten uzak duracaksın. Öyle her şeyi kafana takmayacaksın. Ne olacak? Evden çıkmayalım mı? Gerçi bugünlerde evde kalmak da bir stres sebebi ya. Stresin neden olduğu en önemli hastalıklardan birisi de mide bağırsak sistemindeki rahatsızlıklardır. Mide ülseri, kolitis ülseroza, irritabl bağırsak sendromu gibi hastalıkların tedavisi de hep sonuca yönelik olarak yapılıyor. İnsanlar devamlı mide koruyucuları, mide asidini azaltan ilaçları kullanıp duruyorlar. Kimse bunun nedeninin kişilerin farkında olmadan yaşadığı duygusal sorunlardan kaynaklandığını söylemiyor. Strese başa çıkmak için nefes egzersizleri, akupunktur, yoga, meditasyon, doğa yürüyüşleri gibi ilaç dışı yöntemlerden bahsetmiyor. 34 yıl öncesiyle karşılaştırıldığında tıp eğitimde de pek bir değişiklik yok. Yine genç hekimler dünyada üretilen binlerce çeşit ilacı hastalara yazmak için yetiştiriliyorlar. Kimse aşı dışında koruyucu hekimlikten bahsetmiyor. İnsanlara nasıl beslenmesi gerektiği, farkında olmadan yaşadığı duygusal sorunlarla nasıl başa çıkacağı öğretilmiyor. Yani insanlara hastalanmamak için ne yapması gerektiği, nasıl yaşaması gerektiği, nasıl beslenmesi gerektiği asla öğretilmiyor. Biz hekimler de kapitalist tıbbın ürettiği ilaçları hastalara yazmakla görevli memurlar gibi çalışmaya devam ediyoruz. Artık bu vahşi kapitalist tıbba bir dur demenin zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. Bu konuda en önemli görev yine biz hekimlere düşüyor. Biliyorum, işimiz zor. Belki yel değirmenleriyle savaşacağız. Ama yine de mücadeleyi bir yerden başlamak lazım. Yapılacak çok şey var. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Sağlıklı, huzurlu ve uzun bir ömür diliyorum.